Cabir duyuyor musun beni? Duymuyor herhalde. Eskici buyur.
Tekrardan herkese iyi akşamlar diliyorum.
Eskici. İyi akşamlar.
Başlığı atalım. Kalite kazandı. Galatasaray'ın tabii ki kalitesi tartışmasız. Yani usta ayaklar devreye girince bulduğumuz pozisyonlar dışında organize duran toplar tabii ki golü getirdi ve 2-1 kazandık. Ya Beşiktaş'ın o Muçi'yi 40 kere vursa olmayacak bir gol yüzünden Jelert'i de yedirmeyeceğim. Hatırlarsın belki Kadir abi ilk Sara geldiğinde.
Yalnız Jelert biz sağ bek aldık ama Jelert sol bek oynuyor yani.
Abi Jelert şimdi iyi topçu. Biraz zamana ihtiyacı var. Geldiğinde Sara için de aynı şeyleri söylemiştim. 8. haftadan itibaren Sara kendisinden çok bahsettirecek demiştim. Bahsettirmeye de başladı. Adamın oyun görüşü çok iyi. Ayağına top geldiği andan itibaren attığı kilit paslar, işte duran toplarda yaptığı ortalar, adam tam bir profesyonel yani işinin hakkını veriyor. Şimdi Barış Alper'i biraz dinlendirmek lazım. Ya 4-5 hafta Barış Alper'i kenara çekmek gerekiyor. Jelert var, işte Atilla Salay var. Güzel topçularımız var. Yani 2-3 kulvarda bu kadro elbette ki götürür. Fakat dediğim gibi yani biraz böyle havaya girmiş topçuları da kesmek gerekiyor. Icardi konusunda Icardi oyundayken iki tane topçu onu tutmak zorunda. Yani boş alan bulabilmek adına Icardi'nin oyunda olması önemli. Ama tabii 90 dakika oynar mı oynamaz. Yani 70'te falan çıkartılabilir. O öyle tepki gösterse de çok hani şey yapılacak bir durum yok yani. Kaos çıkartacak bir durum yok. Kazandık. Bence Galatasaray başarılı bir mücadele ortaya koydu. Çok hani öyle nefesimizi tutup da strese girip de izlediğimiz bir maç olmadı. Ortada geçti daha çok. Bulduğumuz pozisyonları gol yapınca da skoru aldık. Tebrik ediyorum takımı. Destekleyen bütün herkese teşekkür ediyorum. Bu takım hem ligi alır hem de UEFA'da çok ciddi bir netice elde eder. Yani final oynamasa da yarı finale rahat görür. Teşekkür ediyorum.
Allah bence şu gol yeme sorununa bir çözüm bulmamız lazım.
Abi ama gol olmayacak bir goldü yani.
Ertuğrul hoş geldin. Buyur.
Oradan vursa 40 kere daha top iki direğe çarpıp da girdi içeri.
Kadir hocam evet, olmayacak bir şans. Şans golü, şans golü diyelim biz ona.
Şans golü yani.
İşte abi biz hep bunları yiyoruz işte abi.
Hoş bulduk Kadir abi.
Evet.
Abi öncelikle şunu söyleyeyim.
Muslera'nın da bu arada performansı kötü yani. Onu da bir bilmiyorum hani son haftalarda Muslera beklediğimiz performansı ortaya da koymuyor. Yani biraz herhalde gitme gibi bir düşüncesi mi var, neyi var bilmiyorum ama bavulunu topluyormuş gibi.
Yok Muslera niye gitsin abi? Muslera yani o golü şanslı bir gol idi yani. Ben Muslera gidecek diye düşünmüyorum yani. O şey.
Ya bu sene son diye konuşuluyordu da bilmiyoruz tabii ne olacak. Bakalım hayırlısı olsun herkes için.
Evet. Evet Ertuğrul sonra da Anıl'a verelim. Ertuğrul hoş geldin. Anıl'cığım hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Ertuğrul buyur.
Abi ben oynanan oyundan memnun değilim de galibiyetten memnunum. Admin'e de teşekkür ediyorum. Salıncak videosundan sonra tahterevalli göndermesi yapmış. Devamını bekliyoruz abi. Bu gece uzamaz, bu gece bitmesin. O 5-0 olduktan sonra bir sürü paylaşım yaptılar. Küçük kuşlar.
Onlara bir devam etmesini bekliyorum. Admin'e saldırmasını bekliyorum. Daha 5-0'ın benim içim soğumadı Kadir abi. 3 puan 3 puandır. 5-0 da aynı, 3-0 da aynı, 2-1 de aynı ama benim içim soğumadı abi. Ben daha farklı bir galibiyet bekliyordum. Bu da olsun. Şampiyonluk yanında önemli bir 3 puan. İyi futbol yoktu. Ama içim soğumadı abi, onu da söyleyeyim. İyi de futbolda beğenmedim oynanan oyunu. Duran topun dışında olan set hücumundan hücum sonuçlandıramadık. Veyahut da ne diyeyim sana abi, 9 metrenin içerisine topu yuvarlayamadık duran top dışında akan oyunda. Teşekkürler abi. Devredeyim Anıl abiye.
Evet, Anıl'a verelim. Sevgili Anıl, hoş geldin. Sen nasıl bir maç gördün?
Herkese selamlar, iyi akşamlar. Yani Galatasaray ilk yarı baskılı oynadı. Yani şunu da düşünmemiz lazım. 100 milyon euroluk Osimhen ve Icardi, yani efsane, artık Galatasaray'ın bir efsanesi oldu. Mecbur hoca 4-4-2 ile başlayacaktı arkadaşlar. Yani tek forvetle başlarsa yani seneye Osimhen gidiyor. Icardi'yi küstürürüz. Yani Okan Hoca'nın ben burada kadro seçimi doğru olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani bundan daha iyi bir kadroyla çıkamazdı. İlk yarı iyi oynadılar. İkinci yarı biraz tempo olarak da düştü takım. Ama ikinci yarıdaki bu Jelert, Barış yer değişikliği. Jelert bence ikinci yarı fena oynamadı. Özellikle ataklarda ve geriye dönüşlerde. Şöyle biraz bardağın dolu tarafından bakarsak 10 maç, 9 galibiyet, bir beraberlik. Ya bu ligin lideri. Fener'i dışarıda yenmişsin, içeride Beşiktaş'ı yenmişsin. Ve Galatasaray emin adımlarla yoluna devam ediyor. Bir tek şunu diyebiliriz belki. Kerem Demirbay değişikliği. Yani Kerem Demirbay bu sezona formsuz başladı. Ben orada olsaydım Berkant'ı oyuna sokardım. Belki orada bir değişiklik olabilirdi ama Okan Hoca, yönetim, futbolcular istiyorlar. Önemli olan Ertuğrul'cum, yani keşke benim de gönlümden 6-1, 7-1 ya da 8-0, yani bunlar geçiyor ama önemli olan buradan 3 puan almaktı. Psikolojik üstünlüğü biz sağladık. Herkes bahsediyor psikolojik üstünlük. Biz de artık bundan sonra Fenerbahçe, Beşiktaş, diğer takımlar düşünsün. Orada da çok güzel adminin, evet seni salıncaktan indirdim, takdirevalliye koydum diye bu sefer. Alınma, üzülme, bu sefer de takdirevallidesin dedi. Mesajı da vermiş. Bu sene şampiyon olacağız. Sezon başında da inanın diyorduk bu takıma, şampiyon olacağız. Sara'yı unutmayalım. Yani uzun zamandır Hacı, Alex de Souza, Sergen, yani vari direkt kafaya indirdi. Al bu golü at dedi. Sara'yı da burada bir parantez içine alalım. Beşiktaş'ın attığı golde de yani biraz şans golüydü. Ayağının dışıyla yani o köşeye <laughs> 10 defa vursa belki yarısı zor girerdi. Biraz bardağın dolu tarafından bakalım. İnşallah bu sene şampiyon olacağız. Diğer takımlar düşünsün.
Anıl abi şunu ekleyeyim ben sana da. Şimdi bak farklı bir galibiyet alsan zaten hani her türlü galibiyette zaten üst psikolojik üstünlüğünü alıyorsun ama iki takımın birden tamamen dengesini şaşırtırdın. Denge menge kalmazdı abi farklıyla. Psikoloji, moralman dökülme, o taraftarlar yaparlardı, yaparlardı.
Ertuğrul'cum zaten kalmadı. Yani Fenerbahçe'yi orada iyi oyunla yendim. Burada Beşiktaş'ı yendim. Bu an farkı 5 oldu. Bir maç fazlamız var. 8. Bu ay bay geçeceğiz. Yani onların psikolojisi falan kalmadı. Yani burada ha farklı galibiyet, ha 1-0 galibiyet. Önemli olan kazanmaktı. Biz mesajı verdik, yolumuza devam ediyoruz. Bence hiç yani o tarafa bakma diyeyim. Ben bir Sercan'a söz vereyim. Sercan buyur kardeşim.
Evet Sercan hoş geldin kardeşim. Sercan'a verelim.
Abi hoş bulduk. Bana bir dakika müsaade edin, bağlanacağım.
Tamam. Tamamdır o zaman. O zaman evet Cabir duymadık.
Orada Cabir'e bir söz verelim abi. Cabir.
Cabir hoş geldin kardeşim. Cabir sana seslendi ilk başta sen devre arasındaydık ama duyamadık seni, buyur.
Abi, abi özür dilerim.
Doğrudur abi ya. Hoş bulduk. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum.
Ben ineyim de abi. Sercan abi al abi yardımcılığa ben ineyim Kadir abi aşağı.
Konuş da alırım Sercan'ı canım. Biraz kalt alacağım Sercan'ı. Buyur kardeşim. Evet. Ama yayından çıkma yani şey olur. Evet. Devam edelim Cabir'cim, buyur kardeşim.
Şimdi bugün arkadaşlar doğal olarak, haklı olarak kendi fikir ve düşüncelerini dile getirdiler. Tabii kendilerine görüşe saygı duymakla beraber. Şimdi bugün ben kendi fikirlerimi söyleyecek olursam bugün benimce tek güzel olan şey alınan 3 puandı ya. Birinci yani bugün oynanan ne oyun, neden yapılmak istenilen hiçbir şey. Yani Galatasaray ortada bir futbol adına ben doğru düzgün bir şey göremedim açıkçası. Birincisi şöyle gidelim. Yani artık şu Barış'a yani birisi hoca konuşacak. Yani bu Barış bu şekilde olmaz ya. İlk yarıda sahanın en kötü adamlarından bir tanesi Barış'tı ya. Yani bunun bir çözülmesi lazım öncelikle. Dinlenmesi mi gerekiyor? Başka bir sorunu mu var? Yani bunun çözülmesi lazım. Barış şu anda çok formsuz ve çok kötü yani. İkinci olayında herkesin söylediği bir şey vardı. Okan Hoca Icardi'yi oyundan alamaz. Yani ben kesinlikle bugün gördüm ki gerçekten söylenene doğru arkadaş. Okan Hoca'nın Icardi'yi almaya gücü yetmez. Neden? Çünkü ikinci yarıda merkezde biz düşmüşüz. Torreira tak kalmış. Yani Icardi'nin oyundan çıkması gerekiyordu bana göre yani. Yani tek forvete dönmemiz lazım. Oraya Mertens atmamız lazımdı. Ya Torreira bir pozisyonda gördünüz mü bilmiyorum. Okan Hoca'ya baktı. Yani artık tükendim dedi adam resmen ya.
Yok niye alır ya?
Yani bu
Niye almasın Cabir? Biraz fazla şey.
abi orta sahada Beşiktaş yani elini sallaya sallaya geliyordu Kadir abi ya.
Abi ben bugün güzel şeyler gördüm. Davinson Sanchez'i gördüm. Abi Beşiktaş'ta ya sallaya sallaya da Beşiktaş'ın kaç pozisyonu var?
Vallahi geldi Kadir abi.
Allah rızası için.
Yani orta sahamız çok düştük oyundan Kadir abi. Yani Icardi'yi sevmediğimiz için değil, sistem gereği diyorum. Yani biz bu 4-4-2'de yani çift forvetle belli bir saat şeyden sonra kaldırmıyor abicim ya. Icardi yani Osimhen bugün sahadan çıkması gereken oyuncu Osimhen değil Icardi'ydi ya. Hatta ikinci yarı Icardi ile hiç başlamaması gerekiyordu bana göre ya.
Oraya Mertens atacaktı. O tek forvet Osimhen'le devam edecekti ya. Ya bugün Osimhen çıkacak sahada en son adam ya. Vallahi bilmiyorum ya. Çok sinirlendim bu duruma ya.
Cabir, bir diğer arkadaşlara da söz verelim. Çok bekleyen var.
Abi zaten çok konuşmadım. Tamam çıktım abi.
Sonra geri döneriz Cabir sana da.
Eyvallah.
Sıradan devam edelim. Ersin.
Evet, Ersin ve sevgili Hakan'a verelim. Ersin buyur.
Sercan müsait değil herhalde.
Evet.
Teşekkür ederim. Selamlar bu arada.
Abi.
Şimdi bugün oyun eleştirilmez. Bugün bence ya oyuncu grubu ya da bireysel performanslar sonuçta ligin sezonun ilk yarısında Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi yenmişiz. Benim de gönlüm ister. Beşiktaş ve Fenerbahçe gibi takımları parçalayalım, paramparça edelim, atıverelim kenara. Ama olmuyor. Bunun birinci nedeni sağ bekin orijinal değil, sol bekin orijinal değil. Orijinal adamların yok orada. Orada bir sistem zorluyorsun. 4-4-2'yi oynamaya çalışıyorsun. Daha alışamamışsın, oturtamamışsın ama oynamak zorundasın. Öyle de bir durum var. Bugün Beşiktaşlı futbolcular tabiri caizse